Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün malum Miraç gecesini geçireceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne şekilde geçirdiyse, nasıl hakikatler yaşadıysa, ne güzellikler yaşadıysa Rabbim onları güzel anlamayı, bir nebze olsun bize yaşatmayı, yaşamayı, bu konuda dertlenmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin kıymetli dostlar. Malum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimiz bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i çevresi mübarek olan Mescid-i Aksa'ya ve oradan da Sidret-i Muntaha'ya Rabbimiz kendi cemaline davette bulundu. Ne büyük bir hakikat, ne büyük bir, bir lütuf, ne büyük bir nimet. Rabbimizin cemalini doya doya seyredebilmek. Rabbim bizlere de inşallah cennette bu nimeti yaşamayı, dünyada da görür gibi olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin kıymetli dostlar. Tabii ki Efendimiz için büyük bir hakikat olan bu dönem nasıl yaşandı ve bizim için buradan çıkarmamız gereken dersler nelerdir? Ben bununla alakalı birkaç bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki herkes ister ki şu dünyada en güzel nimetlere kavuşabilmeyi, cennette en büyük nimetlere kavuşabilmeyi. Kıymetli kardeşlerim, var mı bir şeyin bedelini ödemeden çok rahat böyle güzel nimetlere kavuşabilmek? Resulullah Efendimizin hayatına bir bakalım isterseniz. Hüzün seneleri, evet büyük sıkıntılar, elemlerin, acıların yaşandığı, sevdiklerini kaybettiği, üzerine ödüller konulduğu hayatımız, peygamberimin hayatını şöyle gözünün önüne bir getirin. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş, gelmiş geçmiş günahları affolmuş. Evet, makamen mahmuda övülmüş olan bir makamın sahibi olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz. Yani cennet kendisine vacip, cehennem kendisine haram kılınmış bir peygamberden bahsediyoruz. Bizler ki hiçbir şey garantimiz olmayan, ki ibadetlerimize, itaatimize birçok yanlışı olan, hataları olan bizler hemen her şeyi böyle çok rahat bir şekilde nasıl bekliyoruz değil mi? Nefis ve şeytan bizi nasıl bir kıvama getirmiş değil mi? Kıymetli dostlar, bir şey söyleyeyim size fazla vaktinizi almadan da. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etmeden evvel takriben bir buçuk yıl evvel Taif'e gidiyor. Taif'e gittiğinde orada yaşadığı büyük bir elem, büyük bir acı var. Çünkü dayıların yanına sığındığında dayıları kendi yeğenlerine, öz be öz kardeşlerine, yakın insanlarına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dışlattırıp taşlattırıyor. Adeta yanındaki Zeyd bin Harise radıyallahu anh Efendimiz olayı görünce hüngür hüngür ağlıyor. Ya Resulallah'ın sizin bu çileniz, bu hayatınız nasıl bir imtihandır dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayakları kanlar içinde dedi ki ya Zeyd, evet Zeyd bin Harise'ye söylüyor. Ben yoksa Allah'ın bir peygamberi değil miyim? Yoksa Rabbim beni vazifelendirmedi mi? Diyecek kadar da Rabbimize nazlanabilecek bir sıkıntının içinde olduğunu bütün herkese buradan duyuruyor Efendimiz Zeyd bin Harise'nin ifadesiyle. O gün gördüğümde Resulullah'ı o acı içinde, o sıkıntılar içinde diyor, ciğerim, yüreğim paramparça oldu diyor. Neden? Çünkü peygamberin ayakları kanlar içinde, sevindiği Taif'te dayıların yanına gittiğinde son derece Evet, sıkıntılı bir halle geri döndü. Büyük bir dışlamayla geri döndü. Bakın bunlar ne içindi? Peygamberimizin zatıyla alakalı kendi nefsi problemlerinden dolayı mı? Hayır. Tamamen ila kelimetullah, tamamen Allah demesi, tamamen din derdi olmasından dolayı, tamamen küfür sistemine karşı çıkmasından dolayı. Yani işin özüne bakıldığı zaman bir din anlayışı vardı, bir İslam anlayışı vardı. Müminin ödemesi gereken bir bedel anlayışı vardı. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sıkıntılı süreçten sonra geldi Efendimiz tekrar geri döndü, Mekke'ye döndü. Mekke'ye döndüğünde iki ay yine sıkıntılı korku içinde yaşadığı o günlerin üzerine, evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talib'in kızı, evet, kendi yakın akrabasının evine misafir olmaya gitti. Ümmühan annemizin evine gitti. Gittiğinde orada yere de sadece bir hasır serilip bir irbik kendisine verilmesini istedi. Ve o gece Miraç hadisesi vuku buldu. Ama bakıldığı zaman hayatına Efendimizin çileler üzerine, sıkıntılar üzerine kurulmuş bir zamanın finaliydi Miraç. Evet, o Miraç ki Rabbisine yükselişti. Rabbimizle perdelerin kaldırılmasıydı. Cennetin ve cehennemin hakikatlerin tamamını kendisine arz olunmasıydı. Nice peygamberle istişarelerdi. Hakikatlerin hepsi tek tek çözülmüştü. Kıymetli dostlar, burada şunu söylemek istiyorum. Biz de şimdi bir Miraç gecesi geçireceğiz. <clears throat> Bizler geçireceğimiz bu Miraç gecesinde Rabbimizden ne isteyeceğiz? İsterken Rabbimize karşı tabii ki affımızı isteyeceğiz, rahmet isteyeceğiz. Bir de bizim de ödemiş olduğumuz, Allah için çektiğimiz bir sıkıntılarımız var mı? Onu da gözlerimizin önüne getirebilecek miyiz? Evet, var mı sizin bir din derdiniz? Var mı bizim bir din derdimiz? Evet ya, bu gençlik elimizden gidiyor. Sistem kardeşim çoluk çocuğumuzu aldı götürüyor. Ya ne oluyor? Alkol, zina, içki, kumar vesaire haramlar aldı başını gidiyor. Benim bu konuda bir derdim var mı diyebiliyor muyuz? Diyebilmeli miyiz? Kıymetli kardeşlerim, bakın biz düşmüşüz, tamam, muhafazakar kitle, ben namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum hocam, üç beş hayır sadaka veriyorum. Bu muydu Resulullah'ın derdi? Kur'an altı yüz sayfa bunu mu anlattı sadece? Neydi tağutun sistemine karşı çıkabilmek? Neydi gençlik için gerçekten İslam ahlakı ve terbiye bir şekilde İslam'ı yetiştirebilmek? Neydi? Bunlar bir değer değil miydi kıymetli kardeşlerim? Yani sistem almış çoluk çocuğumuzu, bakıyorsun telefona, olmayacak sosyal medyalara bağlı kılmış, olmayacak İslam'ın hurafelerle bir şekilde sunulduğu filmleri veyahut da olmayacak İslam düşmanlarının ekolleri, fikirleri gençliğimize çok tatlı bir üslupla yediriliyor ve buna şu şekilde bakıyoruz. Ne olmuş? Gençlik deist oluyor diyoruz. Ya gençlik ehli sünnetin dışına kayıyor diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu, bu konuda bizim de bir derdimiz olsaydı, inanın biz de bu konularda dertlenseydik bizim de uykumuz kaçar, iştahımız kesilir. Belki Resulullah Efendimiz gibi belki bizler de dışlanacaktık. Ama biz sisteme entegre olmuş, sistemin kucaklamış olduğu bir hayatı hepimiz nedense çok sevmeye başladık. Niçin hocam ya, keyfimiz yerinde, arabamız var, evimiz var, yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz. Ufak tefek hatalarımız var, onu sadakayla telafi ediyoruz. Hocam ya daha ne olsun falan.
Resulullah'ın hayatına bir bak kardeşim. Resulullah'ın hayatına bir bak. Ödediği bedellere bir bak. Entrika dediğin o hayat var ya, senin kendine böyle mubah gördüğün hayatı Resulullah bugün olsaydı yaşar mıydı? Onu kendine bir sor, vicdanına bir sor. Yani ben kendi gemimi kurtardım, beni ne ilgilendirir diyen bir Resulullah, bir peygamber anlayışı olur muydu? Kıymetli kardeşlerim, bakın yani hayatı seferle geçmiş, cihatla geçmiş, mücadeleyle geçmiş, birçok kılıç yarası almış, dişini şehit etmiş bir peygamberin ümmeti olarak etliye sütlüye hiç karışmadan, ondan sonra hiç böyle canımız bir şeylere sızlamadan, çok ruhumuz böyle rahat, keyifli. Hocam Miraç gecemiz de geldi. Oh ne güzel elhamdülillah. Şimdi neyin bedelini ödüyoruz ya? Neyin karşılığı bu? Biraz empati yapmamızı gerekmez mi? Ne oldu bize? Hangi ara bu kadar değerlerimizi kaybettik de bu kadar rahat bir şekilde yine çok mutlu bir şekilde miracın içinde sanki böyle keyfiyetli bir Miraç gecesi yaşıyormuşuz gibi bir algının içine ne zaman biz bu kadar rahat bir şekilde düştük ya? Kıymetli kardeşim, oturalım biraz böyle mücadele verelim kendimizle alakalı, nefsimizle alakalı. Ne yapıyorum, ne ediyorum, nereden geldim, nereye gidiyorum? Kapitalist düzen beni aldı bir yerlere mi götürüyor? Sistem adına koyduk, siyaset koyduk, mahalle baskısı dedik. Ya bütün değerlerimizi elimizden alıyorlar. Ne oluyor bize deyip bir muhasebe etmenin gecesi olsun bu gece. İnşallah bu geceyle dertlenelim de Rabbim bu derdimizin, bu sıkıntılarımızın üzerine belki ümmete bir kapı açar, belki bize bir kapı açar, belki size bir kapı açar. Kıymetli kardeşlerim, bu gece bunların fırsatını bilmenin gecesidir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Selametle kalın.